Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdan mezarımda bile. Ben bu formayı çocukken sevdim. Hayalini kurarak büyüdüm, siyah beyazlı her şeyin. O stat, o tribünler, o arma, bir gün o sahada olacağımı hayal ettim. Tek bir hayalim var, Beşiktaş'a transfer olabilmek. Ve o hayal zamanında gerçek oldu. Ben Beşiktaş formasıyla oynadım. Mücadele ettim, ter döktüm. Şimdi yeniden o formayı giymek, o tribünlerin önüne çıkmak, bana evine hoş geldin demek gibi. Beşiktaş, ben geldim.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım.